Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün geç uyananlar olarak Masal Hanım'la kahvaltımızı yapacağız. Biz geldik. Hoppala. Masal artık tek başına kendi yemek yiyebiliyor arkadaşlar. O yüzden siz de korkmadan çocuklarınızı dökecekti, şunu yapacaktı bence hiç demeyin. Kendi haline bırakın. Çok daha cesaretli, çok daha özgüvenli oluyorlar. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Sen ne yiyorsun?
Köfte.
Güzelce konuş bakayım, güzelce konuş. Ne yiyorsun anneciğim?
Köfte.
Köfte mi yiyorsun?
Hı hı.
Sabah sabah Masal Hanım'ın canı kahvaltıda köfte istedi. Ben de köfte yaptım kızıma. Camı açayım mı birazcık, ister misin? Azıcık açalım, havalansın, olur mu? Sokağa çıkma yasağı kaldırıldı bugün. Herkese az önce video çekmiştim, izleyenler bilir. İnsanlar dışarı öyle bir akım etmişler ki. Değil mi anneciğim? O elindeki de küçük domates mi? Ben kızıma böyle küçük küçük domatesler alıyorum. Daha çok hani severek yiyor. Bunun için almak istedim. Çünkü çocukları böyle eğlendirecek, ne bileyim dikkatini çekecek şeyleri seviyorum. Masal çok şükür hiçbir şekilde yemek de seçmiyor. Ayrıca BİM'den aldığım <laughs> bu şişeleri çok tatlı bir şekilde Masal'ın sütünü, meyve suyusuna koyuyorum. Ben bile içiyorum öyle. Masal güzel mi anneciğim? Güzel mi? Biz dün gece çok geç yattık değil mi? O yüzden bu saate kadar kaldık. Değil mi anneciğim?
Yattık
Biz geç yattık. Ayrıca Masal'a da bu peynirlerin adı da masal peynir. Top peynir ve uzun çubuk peynir alıyorum. Çok da severek yiyor. Değil mi anneciğim? Sen peyniri çok seviyorsun. Dışarıdaki hava da bu şekilde. O kadar güzel ki. Ama sokağa yasak, çıkma yasağı bitti diye biz tabii ki de çıkmıyoruz. Siz de çıkmayın. Evinizde kalın. Çünkü sağlık problemleri hala devam ediyor. Ve eminim ki bu saatten sonra çok artacak. Çünkü 2 günde olsa sokağa çıkma yasağı oldu. İnsanlar şimdi 2 günde o kadar çok dışarı hani çıkma hırsı oldu ki insanların içinde. O yüzden eminim şu anda herkes dışarı çıkacak. O yüzden sakın siz çıkmayın. Evinizde biraz daha kalın. Çünkü havalar güzelleşiyor. Umarım bu korona olayları da bitecek. <clears throat> Çünkü nezle gibi başlangıç olduğu için hani sonbahar kış havalarında genelde oluyor. Yazda geldiği için, yani kendini gösterdiği için diyelim. Eminim birkaç aya, yani bir aya biraz daha rahatlayacağımızı düşünüyorum. İnşallah tabii ki de. Kuşlar bile uçuşuyor.
Anneciğim, hava çok güzel değil mi?
Kurtardı. Kurtar dedi.
Kuşlar oraya saklandı.
Aa, kaçın diyor.
Ne oldu anneciğim? Kaçtı mı kuşlar? Kuşlar bak arkada saklanıyorlar, orada saklanıyorlar. Hadi biz bir şekilde idare edebiliyoruz ama o çocuk olduğu için o kadar zor ki. Anne dışarı çıkmak istiyorum. Anne beni ne olur dışarı çıkar dediği zaman kıyamıyorsun. Ben az da olsa kapının önüne çıkarıyorum kızımı. En azından bir hava aldırıyorum. Kendime de bir değişiklik geliyor. Bir pozitiflik geliyor. Allah'tan hani sitede park var. Parka çıkarıyorum. Ama çıkarmasam bile masalla kendim evde evcilik oynuyorum. Empati kurun. Lütfen empati kurun çocuğunuzda. Çünkü o kadar güzel bir şey ki empati kurmak. Kendini onun yerine koymak. Masal o yüzden hep böyle mutlu bebek. Soranların da cevabı <laughs> gelmiş oldu. Masal nasıl hep bu kadar mutlu diyordu arkadaşlarım. Sadece empati kuruyorum. Evet, ben de çalışan bir anneyim. Hem ev hem iş. Ben de hastalarla uğraşıyorum. Ama işte dediğim gibi her zaman pozitif olmaya çalışıyorum. Çünkü kafada negatif olduğumuz zaman enerji olarak da negatif yansıyor. Bu da ev hayatınıza da yansıyor. Bakabilir miyim salatalığına? Yedin ya. Masal, ben de yiyebilir miyim? Geliyorum, geliyorum. Alacağım, alacağım, alacağım. Sütünü alayım mı? Sütünü alayım mı? Aa. <laughs> Aa, sen ağzına 2 tane salatalık mı attın Masal? Birazcık süt iç de gitsin onlar, yumuşasın, olur mu? Birazcık karanlık gözüküyor havadan dolayı.
Gitti.
Gitti mi anneciğim? Aferin prensesime.
Ne oluyor?
Ne oldu ya? Dışarıdan geldi, bilmiyorum ki.
Acı.
Acı yok.
Nereden geldi ses?
Nereden geldi ses? Galiba biri elindeki bir şey düşürmüş olabilir. Ya da camı kapatıyorlar, böyle yüksek ses çıkmış olabilir. Değil mi?
Hı hı.
Hadi sen birazcık yemeğini ye artık. Hadi bak orada top peynirler var, köfteler var. Birazcık köfteden alır mısın? Ama çatalınla alsaydın çok iyi olacaktı anneciğim ya. Bizde de bu alışkanlık var maalesef. Çatalı çok fazla kullanma istemiyor açıkçası. Hani eliyle daha çok zevk alıyor. Ben de o yüzden ellerini yıkadığım için yemekten önce çok fazla sıkmıyorum, kasmıyorum.
Sen hadi, sen al.
Yok, benim karnım doydu anneciğim, ben yedim.
Ayrıca çok soru soranlar arasında şu da var. İşte böyle her dediğini yapıyorsun. Çok... Helal anneciğim, helal kızım. Çıkar bakalım. Nazar değdirdim kızıma. <laughs> İç bundan birazcık. Tamam. Biraz hızlı nefes aldın galiba, değil mi? Şöyle bir soru da var. Masalın her dediğini yapıyorsun. Şımarık bir çocuk olmasın diyenler de var.
Anne.
Efendim kızım.
Masal var burada.
Evet, orada masal var. Şöyle söyleyeyim. Ben zaten öğretmenlik üzerine okudum. Kardeşlerimi büyüttüm. Hani çok şükür hayatımda hep bir pozitif bir insan oldum. Hani okumasam da şey yapmasam da ne yapmam gerektiğini çok çok iyi biliyorum. Çok şükür. Masal çok şükür kızım hayırı biliyor. Onu en çok merak edenlere söyleyeyim. Kızım hayırı biliyor. Masal hayır anneciğim dediğim zaman yapmaması gerektiğini, bir yere gittiğimiz zaman anneciğim param yok şu anda. İşte ben işe gideyim, kazanayım paramı kazanayım, sonra sana oyuncaklar alacağım dediğim zaman tamam anneciğim deyip kenara çekildiğini de biliyorum. O yüzden her dediğini yapan çocuk şımarık çocuk olacak diye bir şey yok. Yetiştirme tarzına göre. Sevgisiz büyütmeyin çocuklarınızı derim. Değil mi anneciğim? Benim kızım çok tatlı. Değil mi?
Ben de.
Sen de, ben de mi tatlıyım? Teşekkür ederim.
Polis oldum.
Sen polis mi oldun? Masalın da mesleklere karşı büyük bir aşkı var. Bir polis oluyor, bir doktor oluyor. Değil mi anneciğim? Ambulansa çok merakı var <laughs> babasından dolayı. Oyuncakları var, ambulans oyuncakları. Ama sen hep salatalık yedin. Köfteler duruyor. Bakar mısın? Ağlar köfteler. Onları da ye. Çatalla yeme onları, olur mu? Hadi lütfen. Peynirleri mi yemek istiyorsun önce? Aa, uzun peynir. Çek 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 çek. Yap. Çek peyniri ye, peyniri. Herkese o zaman <laughs> herkese mutlu bir günler diliyorum. Sakın sokağa çıkmayın. Birazcık daha evde kalın. Hoşça kalın. Masal hoşça kalın de anneciğim. Hadi hoşça kalın de. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.